Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere elimizde bulunan müzik CD'lerini nasıl ripleyebiliriz? Yani içerisindeki müzikleri MP3 yapıp kopyalayabiliriz. Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Bir zamanların modası olan müzik CD'lerinin devri sona erdi. Gel gelelim hemen hemen herkesin evinde halen en az birkaç tane orijinal müzik CD'si bulunmaktadır. Eğer bunları yer kaplamaları sebebiyle ne yapayım diye düşünüyorsanız öncesinde içlerindeki müzikleri MP3'e dönüştürebilirsiniz. İşin güzel tarafı bunun için herhangi bir ek yazılıma gerek olmaması. CD'lerde zamanla çizilip bozulabiliyor. İçlerindeki dosyalar okunmaz hale gelebiliyor. Bu sebepledir ki bu albümleri konvert edip sabit diskinize harici hard disk veya USB belleğinizde saklamanız çok daha pratik olacaktır. Hem böylece 10-15 CD'ye yer bulmaktan da kurtulmuş olursunuz. Gelelim müzik CD'sinden MP3'ün nasıl yapıldığına. Tam bu noktada ripleme kavramını kısaca izah edecek olursak, müzik CD'sinden parçaları WAV MP3, AAC veya OGG Vobis gibi başka bir ses formatına dönüştürme işlemine ripleme denmektedir. Windows Media Player'ı bulmak için Başlat menüsüne tıklıyorum. Ardından arama kutusuna Windows Media Player yazacağım. Zaten yazar yazmaz sol tarafta ikonu belirdi. Bu ikona tıklayalım. Media Player ilk defa açıyorsanız bu şekilde bir pencereyle karşılaşacaksınız. Önerilen ayarlar deyip son butonuna tıklayın. Windows Media Player arayüzü gelecek. Ben CD'yi önceden takmıştım. Bu nedenle E sürücüsünde görünüyor. Eğer sizde görünmüyorsa CD'yi seçin. Üst kısımda bulunan kopyalama ayarlarına tıklıyorum. Açılan menüde diğer seçenekleri seçiyorum. Müziği bu konuma kopyala başlığı altındaki değiştir butonuna tıklıyorum. Müzikler seçiliyken yeni klasör oluştur diyorum. Klasöre bir isim veriyorum. İsmini RIP1 yaptım. Tamam butonuna tıklıyorum. Ardından kopyalama ayarlarından biçimi MP3 olarak seçiyorum. Varsayılan olarak normalde seçili gelecektir. Yine de kontrol edin. Dip kısımda yer alan kaydırma çubuğunu kullanarak bir ayar yapmamız gerekir. Kaydırma çubuğunu en sağa kaydırıp en iyi kalite şeklinde ayarlayın. Uygula ve tamam butonlarına tıklayarak işlemi sonlandıralım. Böylece buradaki ayarları tamamlamış olduk. Son olarak üst kısımda yer alan CD kopyala butonuna bastığımızda karşımıza gelen pencerede burada müziğinize kopya koruması eklensin ve CD'lerde kopyalanan müziklerin ABD'deki uluslararası nokta nokta diye devam eden kısımlarına tik koyuyoruz. Aktif olan tamam butonu ile işlemi sonlandırıyoruz. Kopyalama yani ripleme işlemi başlıyor. Oluşturduğumuz klasöre MP3'leri kopyalayacak. İşlem 3-5 dakika sürebilir. Bitmesini bekleyin.
Gördüğünüz gibi işlem sonlandı. Şimdi kopyaladığı yere bir göz atalım. Bunun için dip kısımdaki dosya gezginini kullanacağız. Müziklerim klasörü içerisine kopyalamış olması gerekiyor. RIP1 klasörün içerisinde sanatçı ismi, albüm ismi ve görüldüğü gibi tüm MP3'ler burada. Artık bunları flash belleğe veya dilediğiniz herhangi bir yere aktarabilirsiniz. Tüm dosyaları seçiyorum. Sağ tıklayıp kopyala diyorum. Ardından flash belleğin içine atıyorum. Yöntem üçüncü bir parti yazılım gerektirmemesi ve MP3 kalite seçenekleri sunması sebebiyle son derece avantajlı ve pratiktir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herhangi bir ek yazılım kullanmadan elinizde bulunan müzik CD'lerini MP3'e dönüştürüp flash bellek veya dilediğiniz herhangi bir yerde saklayabilirsiniz. Bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.